Hanımefendi hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar hocam.
İyi Ramazanlar diliyorum. Teşekkür ederim. Nerede bağlantı sağladık sizinle?
Rusya'dan.
Rusya'dan.
Evet.
Peki Türksünüz, orada kalıyorsunuz öyle mi? Yoksa orada mı doğdunuz?
Evet, Ahıska Türk'üyüm, burada yaşıyorum.
Ahıska Türküsün, orada yaşıyorsun. Hanım kızım buyurun, dinleyelim seni.
Hocam ben size şunu soracaktım. Anne ve babamız eğer bizden razı kalmadığı zamanlarda onların beddua edip etmemesi bir şey değiştirir mi?
Tabii ki iki yönlü bu. Birinci, eğer baba anne beddua ederse iyi değil bu. Kötü bir şeydir beddua etmeleri. Ama beddua etmeseler de, yani sadece canları bile sıkılsa yanlışlarımızdan dolayı o bile Allah'ın katında önemli bir kusur sayılır. Ama eğer beddua etmişlerse dualarının kabul olma ihtimali daha çok olur. Onun için baba anne evladına kızsa bile ona beddua etmemeyi biz öğütlüyoruz değil mi? Beddua edildiğinde bir daha geri dönülemeyebilir. Evlatlarına Allah'ım onu temizle, onu ıslah et. İslah kelimesi yanlış anlaşılıyor. Hazreti Peygamber de Allah'ım bizim işimizi ıslah et demiştir. İslah etmek demek kötü tokat vurmak demek değildir. Onun için anneniz, babanız bize öyle dua etsin. İslah et duası. Tamam mı?
Teşekkürler hocam.
Peki ben teşekkür ederim hanımefendi. Ailenize selamlarımı lütfen iletmeye devam edin inşallah. Evet, bir Zoom sorusu hemen alalım yeniden. Onunla da sohbet edelim hanımefendiyle. Merhaba. İyi akşamlar dilerim.
Merhabalar hocam. Hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar. Siz nereden arıyorsunuz?
Rusya'dan.
Siz de Rusya'dan arıyorsunuz. Siz de Ahıska Türk'ü müsünüz yoksa?
Evet. Evet, Ahıska Türk'üm.
Siz de Ahıska Türk'üsünüz. Peki buyurun. Sizi dinliyoruz.
Hocam sorum şuydu. Bir insan öldükten sonra 40 gün yasını tutmak farz mıdır?
Hayır, yani yası en fazla 3 gün tutulması gerekiyor. Yani evli çiftler bile en fazla 4 ay yas tutuyorlar. Ama 3 günden sonra yas tutmak ancak uzaktan gelen bir misafir olursa, yoksa normal yas evinin 3 gün, bazı bölgelerde 7 gün falan yapılıyor ama esas olan 3 gündür. 3 günden sonra bu işi sürdürmek yas evine sıkıntı vermekten başka bir şeye faydası olmaz. Bu nedenle uzun yas tutmak doğru değil dinen. Bir de dışarıdan gelenlere illa yemek yedirmek için bir de yas evi sıkıntı yaşıyor. O da çok soruluyor. Yemek yedirilir mi? Yani isterse yedirirler uzaktan gelen misafirlere. Ama şu tavsiye edilir. Yası olan ailenin etrafındaki akrabalar her gün birisi yemek yapmalı değil mi? Bir sulu yemek, bir tatlı, tatlı biri yapmalı, çorbayı biri yapmalı. Yas evi yemekle meşgul olmaması gerekiyor.
Anlaşıldı herhalde. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Ederim.
Allah'a emanet olunuz. Efendim, Hazreti Peygamber'in önemsediği ve bizim de zaman zaman unuttuğumuz bazı önemli şeyler var, sünnetler, uygulamalar. Mesela Hazreti Peygamber asla bir yere yaslanarak yemek yemezdi. Yaslanarak yemek yemezdi. Oturduğu yerden bağdaş kurardı. Sağ ayağını diker, sol ayağını altına alır. Bu şekilde hem midesine baskı yapardı. Yani niye efendim dizini, sağ dizini karnına dayıyor? Şu nedenle mideyi küçültüyor biraz yani. Biz şimdi ameliyatla mideyi küçültüyoruz. O nefsine hakim olarak ayağını karnına hafifçe bastırarak mideyi küçültüyor. Çok fazla yemiyordu. Efendim Peygamberimiz uzanıp yemek yemeyi veya yaslanıp yemek yemeyi kralların, imparatorların böyle saygısızca yeme, nimete saygısızlığına yorardı. Öyle yemezdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.